Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir poğaça tarifim var. Üçgen poğaça tarifi. Dilerseniz çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda çocuklarınızın beslenmelerine bırakabileceğiniz muhteşem bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için karıştırma kabımın içerisine 2 tane yumurta akını bıraktım. Sarılarını üzeri için ayırdım ve üzerine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Şu an görüntüde 2 su bardağı görünüyor arkadaşlar. Çünkü ben 2 misli hazırlıyorum. Misafirlerim gelecek, onlar için hazırlıyorum. Bir ölçü olarak sizlere anlatıyorum ama. Ve üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Ve üzerine 1 su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Sütün ve suyun ılık olması gerekiyor ki mayalanma işlemini daha çabuk hızlandıralım diye. Bütün bu sıvı malzememi kaşık yardımıyla şöyle 1-2 karıştırdım. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Ve 1 paket kuru hamur mayasını ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Ve üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum. Bu tarz tariflerde mutlaka ununu eleyerek ilave edin. Daha iyi bir sonuç elde edebilmek için. Arada bir karıştırıyorum. Tekrar ununu ilave ediyorum. Aldığı kadar un diyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin yumurtanın büyüklüğüne göre, unun markasına göre alınan un miktarı değişecektir. Şöyle ele yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Kasenin içerisinde biraz karıştırdıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şöyle ova ova iyice hamurumu yoğurup elastik bir kıvam elde ediyorum. Daha sonra hamurumu büyük bir beze haline getirdim. Tekrar karıştırma kabımın içerisine aldım ve üzerini örtüp 50 derecede ısıttığım fırının içerisinde bir 15 dakika mayalandırıyorum. Eğer sizin zamanınız varsa arkadaşlar dışarıda da bir 45 dakika beklettiğiniz zaman hamurunuz mayalanacaktır. Tezgahımın üzerine birazcık un serpiştirip hamurumu üzerine aldım. Dediğim gibi ben 2 tepsilik hazırladım arkadaşlar. Bir tepsi ölçü olarak sizlere verdim. Ortadan ikiye böldüm ve bir parçasını tekrar hamur yoğurma kabımın içerisine aldım. Önce bir tepsiyi hazırlayıp fırına göndereceğiz. Daha sonra diğer hamurumuza aynı şekilde şekil vereceğiz. Hamurumu uzun bir rulo haline getirdim ve hamur kesme aparatımla bezelere ayırıyorum.
Şöyle mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. Daha sonra elimde yuvarlayıp tezgahımın üzerine bıraktım. Bütün hamurumu bu şekilde bezelere ayırıp hazırlıyorum. Daha sonra üzerine buzdolabı poşetini örtüyorum ki hamurumuzun üzeri kuruyup kabuklanmasın. Bir tane bezemi aldım ve şöyle elimle hemen açıyorum. Yumuşacık bir hamur olduğu için merdane veya oklava kullanmanıza gerek yok. Elinizde zaten hemen çabucak açılabilen bir hamur. İç harcımızı da hazırladım. İç harcımız için dilediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. İçerisine birazcık maydanoz doğradım. Tuz oranına göre tuz da ilave edebilirsiniz. Çay tabağı büyüklüğünde açtım arkadaşlar. Çok fazla büyütmenize gerek yok hamurunuzu. Daha sonra bir yemek kaşığı peynirli harcımdan ilave ettim. Ve şöyle ortadan ikiye yapıştırıyorum. Tam ortaya geldiği zaman karşıdan diğer kalan kısmını alıp şu şekilde yapıştırıyorum. Böyle yaptığınız zaman üçgen bir poğaça elde ediyoruz arkadaşlar. Hem şekli çok kolay, pratik hem çok şık bir poğaça tarifi. Bu şekilde hazırlayıp silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bir tanenin daha yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle parmak uçlarımla hafifçe bastırarak hamurumu açtım ve peynirli harcımdan ilave ettim. Ortadan ikiye şöyle yapıştırdım. Daha sonra karşıdan kalan kısmı alıp bu şekilde yapıştırdım. Görüyorsunuz hem çok kolay, pratik hem çok şık bir poğaça tarifi. Bir tane de yukarıdan çekimini paylaşayım. Tam detaylı görmenizi istiyorum. Şöyle tam ortaya kadar yapıştırdım iyice. Daha sonra karşıdaki kalan parçayı alıp bu şekilde yapıştırdım. Ben bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırlayıp fırın tepsinin içerisine diziyorum. Daha sonra üzeri için ayırdığım yumurta sarılarını iyice çırpıp her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum. Ve şöyle üzerine bolca çörek otu serpiştiriyorum. Siz susam da serpebilirsiniz. Mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış veya hiçbir şeyi serpmeden de hazırlayabilirsiniz.
Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edelim. Şu şekilde renk almışsa poğaçalarınız pişmiş demektir. Evet, bütün poğaçalarımız hazır. Fırına gönderdim. Sizlere anlattığım şekilde pişirdim. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kızarmış. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Bol bereketli poğaçalarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Ve şöyle sizlere bir tanesini gösteriyorum. Yumuşacık pişmiş. Şu an çok sıcak olduğu için elim yanıyor. Evet, ikiye böldüm. Dokusunu da sizlerle paylaşıyorum. Hem yumuşak hem lezzetli muhteşem poğaçalar. Ben bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar iyice soğudu. Daha sonra buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuma kaldırdım. Tüketmeden bir saat önce çıkarıp buzu çözüldükten sonra fırında şöyle bir 10 dakika beklettiğiniz zaman tazecik yeni pişmiş gibi muhteşem poğaçalarınız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.